Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimseye bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel.
Öncelikle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum gururu seksen altı milyon vatandaşımla paylaşmak istiyorum. Bugün bizleri burada toplayan Rabbime şükürler ediyorum. Ülkemizin her köşesinden aşını, evini, ailesini bırakıp yollara düşen, mesele Türkiye ise, mesele Türk milleti ise, mesele Türkiye'nin geleceği olan bugünün küçükleri, yarının büyükleri ise çalışırız, koşarız, yorulmayız, geliriz diyen siz değerli il başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları ve engelli kollarımızın kıymetli il başkanları, sevgili yol ve dava arkadaşlarım, partimizin hedeflerine adım adım ilerlemektedir. İnşallah bu yolda çizdiğimiz hedeflerimize milletimizle beraber ulaşacağız. Evet arkadaşlar, biz başardık, başaracağız.
Umut dolu gençlik için şimdi zamanı.
Bizler ile birlikte olan değerli dava arkadaşlarım, il başkanlarıma, misafirlerimize ve ekranları başında bizleri izleyen saygıdeğer milletimize şükranlarımızı sunuyor.
Adalet ve birlik için, üreten Türkiye için, tertemiz bir düzen için, hey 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 hey. Vatan için, millet için, huzur dolu gelecek için, umut dolu gençlik için şimdi zamanı.
Vatanımın birliği ve bütünlüğü için sınır dışında bulunan askerlerimize selam ediyor. Partim adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İlim zamanı, irfan zamanı.
Hepiniz sağlıcakla.